Ayağımı vurdum. Ananı avradım. Ah. Lan video başlamış. Hepinize bakışlar, bilgisayar birlikte gözler yapacağız. Bilgisayar birlikte. Sevgililer günü part üç bosslarına devam ediyoruz. Bugün mega kalbi kırık Rico. Bugün sıçmış durumdayız. Bugün bayağı zor olacak galiba. Hemen başlayalım. Ya, aynı değil mi ödüller? Biliyorum. Kaos. Araya kaos sıkıştırmış Supercell. Adamsın lan sen. Gerdana, gerdana oy. Abi bugün bu şarkı aklıma geldi. Sempatiko'da. Ya yine iki kişi. Bu ne iki kişi ya? Squeak'te üç, üç mü iki mi böyle bir şey. Squeak'te de iki kişiydi. Abi üç istiyorum ben. üç üç. Oy. Gerdana, gerdana ben aldım. Gerdana. Aa böyle mi Rico? E, öldü bu. Oo. Lan bu böyle mi? Gerdana gel. Oha. Bu çok iyi lan. Oğlum ölüyorum lan. Gel lan buraya. Gerdana, gerdana oy. Gerdana, gerdana oy. Şerefsiz kaçtı. Oğlum bu böyle mi lan? Bu çok zor o zaman. Ananı ölüyorum. Ya biraz ben de alayım ampul. İki tane aldım ampul. Gerdana, gerdana oy. Gerdana oy. Gerdana, gerdana oy. Gerdana, gerdana oy. Gerdana, gerdana oy. Geber lan! Ölmedi ampul. Yes. Oğlum üç seviyesi var lan. Bu ne? Tamam üç seviye, let's go. Kimle çıkacak Star'dan? Bir bok çıkmadı. Bundan da bir bok çıkmadı. Her zaman gibi. Devam. Bir savaşımız çok az kaldı. Lan on tane versene orospu. Hemen ikinci. İkincisini Edgar ile oynayacağım. Bak Guy. Edgar yanlış, Edgar doğru. Hooray! One two. İki Edgar'sa çilekli lollipop, limonlu lollipop. <gasps> İki. Lan şey girmişim, bekleyin. Tamam hocam, imkansız ikiyi de geçtik. Basit gibi de. Şeydi geçmiş geçmişim yanlış. Ya hayır ya. Yanlış yaptık. Rico ile devam. Bu sefer Edgar'la oynayacağım. Abi ters köşe yaptık. Niye, ben niye şeydi seçtim? Boş yere zaman kaybı amına. Son gün bence Ali gelecek. Şimdi mi kop gelinir ampul evladım?
Bunu ben alırım. Bunu ben alırım. Döverim, döverim. Vallahi döverim. Bunları da pırrrr ben aldım. Ben aldım. Bak şimdi. Gerdana, gerdana, oy. Gerdana, gerdana, oy. Ampul evladı. Ne kadar aç gözlüler ya. Bir de bana bak ampul. Millete diyorum. Gerdana, gerdana, oy. Gel lan buraya. Gerdana, gerdana, oy. Hem benim canım yeniliyor. Haydi eyvah sıçtık, kaç. Dur kaçmaya gel. Ben Edgar'ım lan. Kaçmam ben. Ama geldiğin yere de gelirim. Eyvah. Oğlum bu çok zor lan. Bak şimdi. Gerdana, gerdana. Allah. Oğlum öyle bir can azalıyor ki. Gerdana, gerdana. Öl lan artık, gel lan buraya. Oğlum bu Rico çok güzelmiş lan. En sevdiğim bu oldu bu arada. Rico oldu. Çok güzel çünkü. Ya ben ne yapayım şu kremleri ya. Götür. Abi. En şanssız kutu açılımı. Neydeyiz lan? Ustada mıyız? Neydeyiz amına? Pardon. İyi dilime dilime takıldı. Şöyle işine takıldı. Dur bakayım. Onu ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Siktir git. Hadi siktir git. Hay. Git. Sen bir öl de. Sen basitsin. Hadi ölme. Ben öleceğim ama. Lan ben ölüyorum. Hadi hadi sekiz sekiz. Alırız bence. Ki Edgar'ıyız. Atlayamadım ki ampul. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim ulan. Gerdan Allah'a sıçtık. Kaç. Yürü git lan. Bomba atıyor piç. Lan ölüyorum, dur ampul. Şu küçük kalpler var ya sizin ben anam. Gelin lan buraya. Gel lan. Ödevlerimi yaptım. O. Şu an, şu anda ödevim varsa, şu anda ödevim var diyenlere kalp atıyorum. Lan göt. Niye millet niye yorum attı? İzle sen de yorum at amına.
C E O of Brawl Stars.
Gördün o, gördün o. Oy! Uzman bey şimdi usta.
Ama. Abi bir şey çıkmıyor, bu ne ya? Lan Süper Ender bile çıkmadı. O kadar cenabeti zamanı. Ya bir bok yok ya. Ben ne yapayım? Mia. Ampul Mia. <gasps> Lan yine aynı adam. Allah belamı versin, yine aynı adam. Bakacağım. Bu sefer ben alacağım lan. Siktir git. Allah belanı aldı. Şerefsiz. Galiba aynı adama geldik. Galiba, bakacağım çünkü. Paraların ırzına geç. Bir ölsen amına. Ve paraların ırzına geç. Gerdana, gerdana oy. Gerdana, gerdana oy. Gerdana, eyvah şimdi sıçtık. Bir de öfkelenme süresi mi var? Ampul amına. Gel lan buraya. Aaaa! Gerdana, gerdana. Bak. Bomba gibi ilerlemiyorum. Lan yürü git amına. Öldüm. Amına. Gitti, ben boktan yere atladım ya. Lan öldür, vur artık ampul evlat. Vur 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 hadi. Ölme ölme ölme. Ben öldüreceğim çünkü. Hey. Ben ölmeyeyim mi? Gidene kadar ölürüm o. Adam öldürdü ya şerefsiz. Aha. İşte Edgar kitlesi. Ben ne diyorum ya? Edgar kitlesi işte. Oh be, sonunda bir destansı çıktı ama. Ne? Bakayım aynı adam mı? Hayır ya, aynı adam değilmiş. Kostüm aynıymış. Çılgın. Gerdana gerdana. Ya ben ne yapayım Glorbert'i ya? Çok kötü bir karakter bu. Vallahi çok boktan. Yok, bu çok şey karakter. Bana can basabiliyor. Ben bunu unuttum. Robert ben alayım, sen bana can bas. Adamın dibesinin dibesisin dibesisin lan sen. Ben ölmem ki aga. Dur. Ben büyükleri alayım. Sen hasar ver. Glorbert çok güçlü bu arada. Adam hem bize dam can basıyor. Helal lan Glorbert. Sen ölme yeter bana. Şimdi gel. Şimdi geldik o. Şimdi gel bakalım. Şimdi öldürebiliyorsan öldür.
Şimdi öldürebiliyorsan öldür. Hem Glover can basıyor. Gel lan buraya. Abi böyle çok iyi işte. Glover'le oynayacaksın. Bitireceksin adamın işini. Gel lan buraya. Eyvah. Hayır. Çok büyük zor oldum. Allah belamı versin. Çok büyük zor oldum. Ee, Edgar almayak. Benim çok daha iyi bir fikrim var. Gerdana, Gerdana, ay, Gerdana, Gerdana. Bugün bana bir YouTube bir istek atmış. Ay, e-mail atmış. Dedim YouTube ne diyorsun amına? Nani verdi. Onu ne al götürür. Ben alayım, ben alayım. Ampul. Ampul ben alayım ampul. Ya amına. Sen ne yapacaksın? Götü koklu. Sidik oha. Oha. Oha Nani ne kadar vuruyor? Hayvan Nani. Bak şimdi. Gerdana, Gerdana. Bütün yükleri yıktım amına. Ver lan yükümü or. Bütün yükleri ben kazandırdım sana iki dakikada. Bana bak, göte bak. Gerdana, Gerdana. Eyvah şimdi sıçtık. Nani? Yaparım sana Nani. Gönül Allah'a sıçtık geliyor. Orçun. Duvarı yıkacak. Yıktı pezevenk. Lan geliyor, öleceğim dur. Aha Nani malı öldü. Ben de öleceğim ama. Ya abi çok fazla kalp var ya. Ben nasıl vuracağım onu? Eyvah. Lan dur. Nani gelene kadar ölmeyeyim bari. Sıkayım bari. Şimdi gel lan. Ha! Gerdana, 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 Gerdana. Aa! Aa, ne oldu lan? <coughs> Ol, ol, Tüm manitalar şeyden bize çıkmadı. Acaba niye verdim? Al götünü sokacağım. Bir tane daha star hediyesi var. Hemen şey yapmayalım. Ulan bir bok çıkmadı. Oğlum bugün sadece Ender çıktı bu arada. Bir kere Süper Ender çıktı. Ay, bir kere Destans çıktı. Başka yok. Son maç. Bu şeytan da basitti bu arada. Harbi diyorum. Ama hocam Squid'de delirmiştim. Harbi delirmiştim. Oğlum otuz iki dakika video mu olur? Hocam ama böyle mal adamlar gelince tabii video yarım saat olur. Bu ne ya? Böyle mal gibi kuram alırsan tabii ölürsün amına. Bak kardeş. Ben alayım. Benle dalga geçme. Dalga. Gerdana, Gerdana. Ben bu şuradan bir ulti kasa.
Ben alayım ampul. Teşekkürler. E şunu bir öldürelim mi? Tamam, bu kolay. O kolay ama. Öbürkü zor o şey. Bak böyle atıyor ya. Bu gıcık işte. Eyvah şimdi sıçtık, kaç hocam. Gerdana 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 anam. Eyvah Grom'a gitti, Grom'a gitti. Grom geliyorum bebeğim. Ananın ağzı. Ya ama. Eyvah. Büyük sıçtık. Büyük sıçtım. Ya bunlar birine gitmeyince patlamıyor ki ampul. Gel lan o zaman. Hadi gelme boş. Gerdana gerdana oy. Gerdana gerdana. Lan git Grom amına. Lan ben ölürsem, ben ölürsem sıçtık. Ananı s- Grom ölme, ne olur ölme. Grom. Grom. Özürlü Grom. Mal Grom. Oraya niye giriyorsun? Oraya niye giriyorsun? Allah belanı versin seni. Edgar alacağım amına. Edgar alacağım amına.
Back on the grind.
üç yüz almış ama. Daryl at lan amına koyayım. Abi bak ben böyle deyince sarı dolar yiyorum.
Boring.
Çok gaza geldim ya. Bak ben alayım. Gerizekalı Daryl. Ben alayım. Mal Daryl. Sen şimdi ne yapacaksın? Götünü mü sokacaksın ki? Abi bak şu bombanı al al al. Ben alayım lan orospu çocuğu. Ben alayım ben ben. Bak kodumun götünü. Nerene sokacağım ki yarra. Benim sekiz olmam lazımdı. Gel lan buraya. Amına koyayım. Ölmeyeceğim amına. Ölürsem en adi uçum, tamam mı? Ananı sikeyim.
You are so awesome.
Evet en adi orospu. Ananı sikeyim. Kaç. Ama hocam böyle aptal insanlar gelince ben ölüyorum ki. Amına kodum salak. Salağı. Gittin lan beni. Lan beni delirttin. Video beni alsın. Git ağzına sıç. Gel gel. Gerdana gel. Buraya gel buraya. Hiç değmiyor ki. Ağla götüne git.
Sen böyle mal mal sıkacaksın mı? O benim işime gelir. Hiç gelmez ki bana. Yarrak benim. Gel lan o zaman orospu çocuğu. Ananı s- Kaç lan kaç! Ampul. Bu kodum çocuğu. Senin yüzünden ölüyoruz. Yarra oynamak istiyorum. Sıçtık ki şimdi amına. Bak adam saldı ki maçı. Lan anam anam. Allah senin bin türlü belanı versin bıraksın. Ananı sikeyim senin ben. Şu imkansız modda ben niye çıldırıyorum? Ben niye çıldırıyorum? Ben niye mal mıyım amına? Yani ben Rico çekerim. Bunun anasını sikerim. <laughs> Ama hocam en, en basit şey. Bu. Bekleyin geliyorum. Tamam yanın amına sok. Tamam bir şey yok. Yürü lan. Ya ben alayım geri zekalı. Ben alayım mal. Sen ne bok yapıyorsun? Aptal Rico. Barley. Bir koyacağım bütün şeyleri alacağım. Ben alacağım ama siktir git. Ağla ki çatla patla sıç ben aldım. Şimdi çok huzursuz olacağım. Gerdana gerdana oy. Evet, pardon. Ay bu da gerik tuttu amına koyayım videoyu. O fake. Lan Mia. Ampul. Geber lan. Ay bas işte. Geliyor. Lan göt. Ya gittim en boktan yere attım ultiyi amına. Filipe Bird, Filipe Bird. Gerdana, gerdana. Eyvah sıçtım. Öldüm galiba. Evet öldüm. Evet. Buraya geçtim. Ölmeyeyim ne olur öldü be. Be. Gidiyorlar. Git lan. Değmedi. Gerdana, gerdana oy. Gerdana, gerdana oy. Gerdana. Bana niye geliyorsun Orkun abi ama? Bak şimdi sıçtık ya. Ya sen hep böyle atacaksın mı? Bak siktir git amına. Mekanik kaçış açtım. Vallahi mekanik kaçış açtım. Bir canı kaldı lan. Lan nasıl öldüm? Nasıl öldürüm?
Senin Allah bin türlü belanı versin. Bin türlü belanı, Allah bin türlü belanı versin. Sen orospu çocuğusun.
This is too easy.
Sen orospu üstünde çocuğusun. Amına koyayım. Senin ben ananı sikeyim. Yorrom. Oh be, sonunda ya. İki gerizekalı geldi amına koyayım. Ben alayım bak. Bana taşak geçme. Sikerim. O iki kanka geldi. Ya sen basitsin. Siktir git de. Anam. <clears throat> No. Bunun için kullanacaksın sadece, tamam mı? Ampul. Şunu diyemedim iki saattir. Gerdana, gerdana. Ölme. Bak ölme. Ölme. Gerizekalı ölme. Bir fake. Mükemmel bir fake. Yukarı bir çıkayım. Büyükleri bir alayım. Maldan bir yemeyeyim. Az önce çok salakça öldük bu arada. Allah belanı versin, çok salakça öldük. Nasıl öldüm ben de bilmiyorum. İleri atlamayı alma. Ne olur ileri atlamayı alma. Öldü. Gidiyoruz. Lan yine! Lan yine öldüm. Gerizekalı mıyım ben? Ben çok büyük bir gerizekalıyım. Çok büyük bir orospu çocuğuyum. Bak anamı sikeyim orospu çocuğu. Lan nasıl vuramadım? Allah benim belamı.
Ron and
Hiçbir şey demiyorum. Mac geldi, inanabiliyor musunuz? Mac. Canı azalmayan piç. Bitch. Ampul bir şey mi olsun? Ben böyle alırım. Ama bir bok bırakmam. Hadi bakayım. Benim ulti almam lazım abi. Oğlum üç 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 maç çok malca öldük. Bak bu sefer yapma Mac. Bu sefer beni kalbimi kırma. Ben bunu bu robotun üstüne bırakmam. O son robotta sıçıyoruz. Bu robotta sıçıyoruz biz. Yalan mı? Ya bak işte. Bu sıkıntı bu bu bak. Orospu gibi. Ampul. Ne olur yememek. Ben de. Ya hayvan. Hayvanatör. Piç.
Ampul evli ananı s- Ya ben böyle tabi ölürüm gerizekalı. Bu saatten sonra tek bir kelime edersem en adi orospu çocuğuyum. Son karakteri bırakıyorum her şeyi. Bunu kazanmazsam en adi orospuyum. Bitti. Hadi Rico. Hadi oğlum. Yaparsın sen. Video on dakikalık olacaktı. yirmi beş dakika oldu. Oğlum bak sen iyi oyuncuya benziyorsun. Bak kostümün dandik ama ne olur kazandır be. Yaparsın be. Erkek yok peşinden koduklarım. Cıvıma. Ampul evladı. Ampul evladı. Tam bir ampulsün ama. Bak. Sikerim ben. Öldü, vur vur vur. Şimdi sıçtık, kaç. Bir vurayım ultimle. Allah razı olsun. Amına koyduğum çocuğu, amına koyduğum çocuğu. Ne koyduğum. Ampul evladı, akıllı da piç. Allah senin belanı versin. Sen nereden geldin? Telefon kırıldı. Telefon kırıldı. Nasıl? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Telefon kırıldı. Telefon kırıldı.
Brawn and
Ölmezsem en adi orospu çocuğu olayım. Bak en adi orospu çocuğu. Video kapatmazsam en adi orospu sikişken orospuyum. Senin ben gibi pokunu sikeyim. Senin alacağım pokunun ta anasını amını sikeyim.
time for trouble.
Poku al ananı amını sikeyim. Ben alayım. Ben alayım. Orospu çocuğu. Orospunun evladı ben alayım. Ne sikime yarayacaksın yarram. Önce can basarsın yarram gibi.
Prime time, baby.
Yarram gibi can bas.
Check out my
Ben alayım ben. Orospu çocuğu sen ne sikime yarayacaksın. Amına koyayım.
Check out my guts.
Allah razı olsun. Öyle işte. Şu taktiği uygulamaya çalışıyorum.
Check out my guts.
Ama şimdi akıllanacak gibi. Akıllanmadı. Akıllandı orospu. Gerdana, gerdana oy.
Watch and learn.
Gerdana, gerdana oy. Zorlamaya çalışıyor. Orospu çocuğu. Ya nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun ya? Gene yap. Öleceğim ya. Ölme Poco, sen ölme bak. Ölme sen.
Watch and learn.
Öleceğiz ki. Öleceğiz ki. Amına.
This is too easy.
Yürüm attım. Ben kaçar. Bay bay Poco. Alıp gidiyorum. Buna koyayım. Hepsi bana mı değer ya? Lan siktir git. Lan Allah belanı vermesin. Benim Allah belamı vermesin. Ben ben geldim de. Amına koydum çocuğu. Amına koydum çocuğu. Sağ ol vallahi Poco. Oğlum gittik Poco ile kazanıyoruz amına. Poco adamın dibidir. Hadi lan, hadi lan. Gelsene orospu. Aa! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Amına girdim, amına koyayım amına. Ne oldu lan? Götünüze girsin. Aa, bir bok çıkmadı ama kazandım. Ver altınımı da. Siktirin gidin şimdi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer siz bunun devamı çekelim, daha fazla böyle sevgililer günü postu istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.